Ev ödevi ismi tasgirle küçültme konusuyla ilgili. Yüksek sesle okuyunuz. Musahhar yani küçültülmüş isimlerin altını çiziniz. İçtema'a şevey, bu şevey irun değil, şuvey irun olacaktı. Fuay'il vezni, çünkü burası dammeli olduğunu, her zaman dammeli olduğunu, üç vezinde de damme olduğunu biliyoruz. Fuayil, fuayil, fuayil. Dolayısıyla bu şuvey'ir kelimesi, küçültme kelimesinin çoğulu. Şuvey'irun. Bunu çiziyorum. Fil, miz, fil meydani ve tefaharu. Zaret et tufeylat. Bakın tufeyl kelimesi hemen yakaladım. Sonra tufeyletun olmuş müennes. E, tufeyletun tufeylat oluyor. Bu da tamam. Hadikate el hayvanati, yani zaret kız çocukları hadikate hayvanat, hayvanat bahçesini ziyaret etti. Ee, vecede sadikun mufeytihen. Mufey'il vezni, evet. Beş harfli olduğu için. Ee, evet. Mufeytihen fil tarik. Sadık yolda bir anahtar, anahtarcık, küçük bir anahtar buldu. Yetenafese. Evet, bu yetenafese yanlış olmuş. Tenafese yetenafes yetenafesu olacaktı bu. Ee, yani bazı böyle kitapça kitapta böyle bazı hatalar var. Muzari fiil yalın halde kesinlikle dammeli olur. Yetenafesu er ruceyl. Ruceyl kelimesi raculun e, küçültmesidir. Adamcık demek. Ruceylun adamcıklar. Yetenafesu fi siyaseti. Politikada yarışıyor. Cae caet el kuveytib. Kuveytib fuayil vezni. Kuveytibetun taymer buta. Sonra bu cemi yapılmış. Kuveytibat olmuş. Ee, bu şekilde e, katipçikler yani. Caet katipçikler gel, e, geldi. Nereye? İlel muhadare. Muhadaraya yani konferansa geldi. Ekeltu tumeyre. Tumeyr. Normalde temrun kelimesinin tumeyr fuail vezni. Ha, o e, fuail yapıldıktan sonra e, bir hurmacık, küçük bir hurma, müennes olduğu için temür, taymır butası yapılıyor. Tumeyretun. E, fil e, iftari. İftarda küçük bir hurma yedim. E, fil hadikatil beyti şeceratun ve ala agsaniha useyfir. Evet, fuayil beş harflilerde usfur mesela beş harflidir. Onun küçültmesi useyfir şeklindedir.
Ee, Üseyfire müennes, üseyfirat yine çoğul olarak serçecikler var evin bahçesinde. Küçük ağaçlar dallarında serçecikler var. Evet, fil hadikati el şüceyre, bunu atlamışım. Şüceyrun, şeceretun, e, taymer butayet şecer. Ha, şeceri üç harf olduğu için şüceyr. Bir de taymer butayet getir şüceyretun. Çoğul yap şüceyratun. Bakın. Şüceyratun. Eşcar kelimesi den bunu getiriyoruz, yapıyoruz. Şüceyrat. Ağaççıklar var. Küçük ağaçlar. Ve ala aksa ağaççık demeyelim artık, küçük ağaç diyelim. O şekilde çevirelim. Cık cık eki vermeyelim. Küçük ağaçlar ve o küçük ağaçların dallarında da küçük serçecikler var. Yani serçecikler var. O şekilde diyebiliriz. Bicanibi el hadikati, bahçenin yanında küçük ırmaklar var. Nuheyr. Nehrün üç harflidir. Nuheyrun, nuheyretun, nuheyratun. Çoğul yapıyoruz. Ee, onu da küçük ırmaklar var şeklinde. Nera görüyoruz. Fil ufuki, ufukta cübeyl, yine cebel kelimesi var. Cebel, cübeylun, cübeyletun müennes olur. Cübeylat e, dağları görürüz. E, bunun niye arkadaşlar e, nuheyrat yapılıyor? Niye cübeylat yapılıyor? Çünkü bu aslında enhar. Enhar. Arkadaşlar enhar cemi teksirdir. Biz dedik ki cemi teksiri e, küçültme yaptığımızda müfredini yapıyoruz. Nuheyr. Ama bunu cemi müennesi salim şeklinde çeviriyoruz. Çünkü artık cemi teksirlik gidiyor. Dolayısıyla nuheyrat. Bu nedenle yapıyoruz. Ha, cebel, o da cibal kelimesi. Ee, cibal. Şimdi cibal kelimesi arkadaşlar yine cemi teksirdir. Ha, bunu müfredini cebel, cübeyl yapıyoruz. Ha, bunu yine cem yapacağız ya cübeyli. Onu müennesi salim gibi yapıyoruz. Bu nedenle cübeylat. İstadna tuttuk. Es-semeke balık tuttuk. Fi el buhayre. Buhayrede yani gölde bahir kelimesinin e, müennes olarak buhayre gölde buhayrun buhayretun çevirmiş. Bir çizelge var. Ekele Halidun tumeyrat küçük e, Halid küçük hurmalar yedi. İştera Salihun dufeytiren işte deftercik satın aldı. Ra'a Tarikun e, Kuleymeyn. Bakın. Ee, yine ikil olduğu için. Ee, Kuleyman aslında iki tane kalemcik. Kuleymeyn kalemcikler. İki tane kalemcik. Ha. Ra'nın mef'ulü bihi olduğu için o e, tesniye ya harfi nasb alameti olarak olmuş. Onun uygun oldu. Lakiye tilmizun, öğrenci karşılaştı. E, Useyfiren, serçecik ile karşılaştı. Evet, burada dayf konuk, lakiye karşılaştı anlamında kelimeler. Ev ödevi bu tek kaldı. Konu bitiyor. Ev ödevi şudur. Cebel mesela cübeyl oluyor. E, tifl, tufeyl. Şu isimleri küçültün diye. Tufeylün, ha kaçtır bu kelime? İşte mektep. Mükeytip. Dört harfli olunca bir, iki, üç, dört. Mükeytip. bir, iki, üç, dört. Bu taymer bu şimdi düşünmeyin. Dörttür. Museytir. E, museytiratun. Evet, museytiratun. Fu'ayil vezni. bir, iki, üç, dört yine. Bu taymer bu taymer düşünmeyin. Dört harf. Mutayrik. Mutayrik. Mutayrikatun. Mutaylibetun. Fudeyl. Fudeyl isim olarak var. Çocuklara veriliyor. Türkiye'de de bu veriliyor. Fudeylun. Ee, yani faziletlicik öyle diyelim. Cüneydun. Yani Cüneyt. Türkçe'de Cüneyt ismi var Türkçe'de. Cüneydun üç harfli olunca fuail vezni. Evet, bir, iki, üç, dört, beş tane. Şimdi nasıl yapacağız? Muhayris. Evet, muhayrithun. Muhayris diye çevirdim. Ee, işte bu tarlayı sürme aletidir. Tarla sürme alet, küçük tarla sürme aletleri. Öyle diyelim. Muhayrit, muhayris. Ee, sehlun süheylun. Süheyl Türkçe'de var. Yani kolaycık. Minşar bir, iki, üç, dört, beş harf. Yine beş harf. Müneyşir. Evet. Müneyşir. Fuayfi, fuayil vezninde burayı yayı uzatıyoruz. Müneyşir yani testereler. Test, küçük testereler. Bu şekilde çevirelim. Ee, bu Cübeyl e, bunlar ne diyor? Aynı isimlerin küçültülmüş şekillerini müsenna kipini e, ref, nasb hali için yazınız. Misal mesela Cübeyl müsenna Yani ikil ref hali cübeylan, cübeyleyn. Bu kolaydır. Yani ikilde işte elif nun ref halinde, nasb halinde de ye nun oldu. Zaten biliyoruz. Bunlar çok önemli değil. Bu şekilde ismi aleti de bitirmiş oluyoruz. Bu şekilde faydalı olduğunu düşünüyorum. Biraz çizimler fazla olabilir. Olsun. Kalıcı öğrenmek için çizim yapmak lazım. Kitabı satın almanız gerekiyor. Zira yaparak, yaşayarak öğrenme kalıcı öğrenmedir. Keşke sizin de imkanınız olsa böyle videolar çekseniz çok çok faydalı olur. Kendiniz için faydalı olur. Şahsen ben çok istifade ediyorum.